Project Zomboid Build 42 güncellemesiyle oyuna bir sürü şey eklendi. Bunlardan bazıları oyuna başlamadan önce spawn point ekranı değişmesi, miyop özelliğini aldığında uzağı bulanık görmen, silah imlecinin değişmesi, rastgele gazete ve olaylar, modsuz yataklara, koltuk ve sandalyelere oturabilme. Anlayacağınız bir sürü şey geldi ve bu videoda bunların çoğunu detaylı bir şekilde inceledik. Çayınızı alın ve arkanıza yaslanın. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Build 42 sonunda geldi. İlk önce yükleme map seçme ekranındaki şu haritanın güzelliği cidden beni benden aldı. Oğlum çok güzel. Keşke normal oyun içindeki harita da böyle olsa ya. Buraya yeni bir tane spawn point alanı geldi. Echo Creek diye. Riverside, Rosewood, West Point. Burası da bildiğimiz ölüm şehri olan Louisville. Oyunun arkasındaki o rüzgar böyle yağmur, yıldırım çarpma atmosfer sesi de çok güzel. Ayrıca burada bakın şehri kısa kısa gösteriyor. Echo Creek yeni spawn point noktamız. Burası tarımsal alan böyle. Büyük ihtimal burada hayvanlar vesaire var. Çok güzel ya. O zaman bir burada doğalım. Doğsak mı lan burada? Tamam, burada doğalım. Hırsız olalım. Yine araba lazım bize çünkü. Çok susayan al. Miyop al. Tiryaki al. Pasifist al. Hemofobik al. Bakın burada negatif şeylere yeni bir şey gelmemiş galiba. Bu ne? Bu ne? Yavaş metabolizm, bir de hızlı metabolizm diye bir şey var burada. Çok bilmiyorum, yeni geldi. Bak burada şöyle bir şey geldi. Carving ne demek acaba? Onu bilmiyorum. Sonra aşçı vesaire vardı bunlar. Geç bunları. Bak demirci var. Metal öğeler oluşturmak için örs kullanabilir diyor. Örs kullanmayı öğretiyor bize büyük ihtimal bu yetenek. Yeni bir şey, yeni bir şey. Bu ne mesela? Can find medicinal, aramada sağlıklı bitkiler vesaire bulabilirsin diyor. Taştır, kemiktir. Öyle şu anlık. Bir de ayrıyetten burada hayvancılık için burada artı 3 kasapçılık, artı 3 hayvan bakıcılığı veriyor. Ondan ziyade bir de dökümcü geldi. Artı 4 demircilik ve onarma veriyor. Mesleklere de 2 tane daha yeni meslek geldi artık. Şimdi ileri gidelim. Şöyle mesela bu ne? Şöyle çıplak olalım. Sıkıntı yok. Evet, burada yeni gelen şeyleri gösteriyor mesela. Body'leri, cesetleri E'ye basılı tutarak çekebilirsin vesaire. Silahların eğimi değişti. Onu söylüyor. Buraya yeni build şeyi geldi. Onu söylüyor. Vesaire vesaire. Az siktir. Oğlum miyop.
Dur bir oyun kendine gelsin. Oğlum miyop alınca artık bulanık görüyorsun lan uzağa. Önceden böyle değildi, ben o yüzden miyop aldım. Oba, kafaya yersin, gözlük lazım bize. Acaba herhangi bir gözlük işimizi görüyor mu? Bak bulanık görüyoruz. Oğlum çok iyi olmuş. Bu arada kapı animasyonları geldi. Gördüğünüz üzere. Oğlum miyop olduk. Bak çok iyi ya. Vallahi. Kimliğimiz var artık ama okuyamıyoruz niyeyse. Neyse atalım kimliğimizi. İşimize yaramayacak. Kıyametteyiz nasıl olsa. Ha bak bunu alırım. Ayrıyetinden bir de konserve açacağını alırım. Bunlar bize lazım çünkü. Şu an oyunda vanilla oynadığımız için hiçbir mod yok. Bütün modlar patladı Build 41'e göre. Bu ne lan böyle? Aa bakın buradaki imleçler de değişti. Ne diyor mesela? Ağırlık, kondisyon, izolasyon, rüzgar direnci, su direnci giyelim. Okey. Bak vanilla ha. Oyunun kendisi şu an yani böyle bir sana maske veriyor. Önceden yoktu. Oyuncak araba vesaire. Geç bunları. Saç kurutma makinesi, bandaj alırım. Ruja gerek yok. Günlük var lan. Vay günlük de var. Oğlum gayet iyi lan. Ya bu arada haritada bunlar önceden var mıydı hatırlamıyorum. Burada artık rengine göre binaların ne işe yaradığını, binalarda ne olduğunu görüyoruz. Şimdi silahı bir at çantaya. Silahı kullanmayacağım. Bunu da at. Dur bir saniye. Günlüğü aldım mı ben? Almadım. Günlüğü alalım bu arada ya. Günlük bayağı iyi oldu çünkü yapılacaklar listesi yazarsın, anladın mı? Dinner in the Woods. Ha bakın buradaki şeyler de değişti bu arada. Bunlara ne deniliyordu? İfadeler. Durum ifadeleri, onlar da değişti. O şöyle gazeteler falan geldi. Bunlar da çok hoş bu arada. Random map'in her yerinde gazete bulup bakarsın. Bak buradan tıklayınca mesela burasının neresi konumunu gösteriyor. Mesela şurası. Burada diyor sana güzel yemekler verebilirim vesaire. Restoran açmış adamlar. Kıyametten önce. Şimdi bu evden çıkalım. Bak bu miyop cidden çok hoş olmuş ya. Aşırı. Baksana. Önceden çünkü miyopu alıyordun. Hani böyle ne bulanıklaştırma ne de şey yoktu yani. Senin görüntünü kısıtlayan bir şey yoktu. Şuna bakar mısın? Çok hoş olmuş. Aşırı beğendim şu an. Ha, bu arada karaktere ses geldi. Bakın.
Hey. Hey. Psst.
Şu an eğildiğim için böyle fısıldıyor ama ayakta yaparsam bağıracak. Şu an hiç bağırasım yok. Zombileri çekmek istemiyorum. Bakalım, bana gözlük lazım şu an. Acaba miyopluğumu gidermek için cidden O bayağı da ya böyle değişik itemler getirmişler ha. Mesela bak daha demin tuvalette gördüğümüz o tuvalet fırçası. Ne bileyim yani garip. Şu ileride de ev var. Oraya da bir bakalım. Çimenlerin dokusu değişti bu arada. Evet, çimenlerin dokusu da değişti. Çok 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 hoş oldu. Oğlum bu miyopluk bayağı iyi lan. Ha bu arada size silahın imlecini de göstereyim arkadaşlar. Tamam. Bakın silahın imleci de böyle oldu. Ama şu an bizim karakter. Abi silah tutukluk yaptı ya. Evet. Oğlum imleci değiştirmişler ya, çok garip olmuş. Bayağı garip olmuş ama çok da hoş yani. Eğer şehirde olursak burada şehir resmi vesaire çıkıyor. Şimdi ormanda gözüküyoruz. Yani bu da bayağı hoş olmuş. Ama bak mesela kentsel alandayız. Değişti biyom daha demin. Şöyle bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Neyse hiçbir şey bulamadık. Kapatıyorum bunu. İçerisi niye kapkaranlık anasını satayım. Oo bayağı şey gelmiş bu arada. Kanal gelmiş. Spor, müzik. Bu ne lan böyle? Çaydanlık mı oğlum bu? Çaydanlık gelmiş anasını satayım. Ne oluyor lan? O ses neydi amına? Aa, bu fırının kapak sesi anasını satayım. Şu sese baksana da ben daha demin zombi camda falan sandım bak. Psikoloji bozuyor ya. Pastırmamızı pişirelim. Aa maskeyi çıkardı lan yerken. Bu önceden var mıydı hatırlamıyorum bu arada. Bir daha ye. Şu ikisinde. Lan şimdi maskeyle yiyor. Buga girdi amına. Okey burada değil. Burada. Yatağa, koltuğa vesaire. Bak mesela yere oturuyorsun, tamam mı? Hani dinlen tuşu vardı ya burada. Ayakta bekliyordu önceden. Artık yatağa oturabiliyor. Artık yatağa oturuyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Oğlum mükemmel bir şey. Bu yoktu önceden, bunu modlarla yapıyorduk. Oğlum koltuğa oturunca üstündeki örtü gidiyor lan.
Yan yana arkadaşlarımızla bir yemek masasında oturabileceğiz anasını satayım. Sıcaklık imleci de değişmiş bayağı, böyle güneşten uzak bir yerde dinlenmeyi düşünebilirsin diyor. Lan midem niye bulandı? Hayır hayır hayır. Oğlum hayır ya. Derimiz kadın olsun. Ben niye öldüm daha demin onu hiç anlamadım. Öldüğümüz yer hemen şurada. Oraya gideceğiz artık. Bakalım. Bulduk baba. Ay annem. Ya oğlum şaka mısın? Hay senin on. Al. Şimdi daha hayvanları da göstermedim de dondurma var lan. Ya amına. Ya oğlum ne oluyor bu şanssızlıklar? Aç artık. Ha? Lan saçma saçma bağırma kadın. Şu an burada hiç vakit kaybetmeyelim. Gidelim bizim bu diğer arabayı alalım. Ananı Oh! Oo, aklım çıktı. Abi of. Şerefsiz zombi seni. Aklım çıktı var ya, yerimden hopladım anasını satayım. Oo. Şerefsiz seni. Çalış hadi. Yemin ediyorum yerimden zıpladım ya. Gidelim şunun benzinini çekelim. Yuh. Ciddi mi? Oğlum çekilmiyor. Oğlum hortum lazım diyor lan, hortum. Şaka yapıyorsun. Oğlum hortum. Bak bunu da değiştirmişler. Önceden şöyle tak diye çekiyordu. Şimdi hortum yok diye çekemiyor. Ben hortumu nereden bulacağım amına? Ha siktir. Çok iyi lan. Oğlum niye gitmiyor? Ya of. O ben bunu niye buraya soktum onu da bilmiyorum bu arada. Ama kalsın.
Dirseklik ha, iyiymiş amına. Oğlum kapıyı kapatınca öyle bir karanlık oluyor ki. Bak. Hani cidden odaya hiçbir yerden ışık girmeyince gerçek hayattaki gibi o kadar yapmışlar yani, öyle diyeyim size. Adamlar ışık dinamiğini çok güzel yapmış. Böyle ışık süzmeleri falan vesaire. Şuralara baksanıza. Baksana şu sokak lambalarına, ambiyansa bakın, ambiyansa. Aşırı hoş değil mi? Bak şurada mesela mavi bir tane lamba yanıyor. Çok güzel abi. Çok güzel yapmışlar ya. Ay çarpma. Sakın çarpma. Şimdi bakayım bu şunları bağlasam. Önceki gibi görünmez miler? Evet. Önceki gibi görünmezler hala. Şöyle elime bıçağı da alayım. Selam domuzcuk. Oo. Buraya su yerleştiriliyor galiba. Bunlar su içiyor buradan herhalde. Şimdi bakalım neleri var. Infosuna bir bakalım. Kadın, dişi, yetişkin, sağlıklı, aç ama susuz, sakin ve burada durduğu yeri söylüyor. Okey, bir dur yerinde. Dur bir yerinde. Sevebiliyoruz böyle. Oğlum elimdeki bıçakla kesemiyor muyum ben bunu? Hayır ya. Ne güzel kesecektim. Bak buradan böyle bir yer gelmiş buraya hayvanlar için. Mesela bu bölge adını değiştiriyorum. Domuzların besin bölgesi mesela. Yazdım. 1600 kare işte buradan toplam. Burayı işaretlediğinde buradaki domuzlar bu alanın içinde böyle dolaşıyor vesaire bir şeyler yapıyor. Neyse şu bıçağı bir alayım. Şunu bir amana amana gel lan. Amana. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Amana. Oğlum niye ölmüyor? Kaç kere sapladım oğlum? Sopa vuruyorum domuza, şaka gibi. Oğlum ne oluyor? İşkence mi ediyorum? Öl lan. Oğlum bu nasıl bir domuz? Bıçağımı kırdı. Ölmüyor.
Ha, öldü sonunda be. 50 tane bıçak sapladım. 50 kere sopayla vurdum. Bıçağımı kırdı domuz. Nasıl bir domuzsun sen ya? Buradan domuzu üzerimize alamıyoruz. Öldürdüğümüz yerde eğer üzerimizde güzel bir bıçak olsaydı. Daha demin keşke ya, bıçağı kırdık anasını satayım. Domuza bak ya. Burada domuzu kesiyorsun. İşte sana et veriyor, deri veriyor, bir şeyler veriyor. Aa, şurada koyun var lan. Neyse tamam, bunu bırak. Hayvanlar bayağı güzel. Tavşanlar, fareler falan da var da burada yok şu anda. Ceylan, geyik de ormanda oluyor genellikle. Bir ananı Hayır. Lan kendine gel. Karakter. Of. Şaka gibi ya. Doğum günü partisine denk geldik anasını satayım. Oğlum karakter öyle bir afalladı ki daha demin. Of. Alın size iyi ki doğdun. Şerefsizler ya. Ha, bu arada bu ilk menüsü böyle arkadaşlar. Baksanıza. Artık doğada böyle ormanda odunlardan falan harbili çok güzel build'ler yapabiliriz böyle. Farming'de asiktir. Çok iyi ya. Oğlum süte çeviriyor. Sonra bu şey kestiğimiz işte taze kestiğimiz etleri buraya asıyoruz, kurutuyoruz. Bu ne, bunu bilmiyorum. Varil yapabiliyoruz, kova. Kestiğimiz hayvanı buraya asabiliyoruz. Öldürdüğümüz hayvanı pardon. Şey kümesler, gübrelemek için şey. Bu ne böyle? Bunu bilmiyorum. Bunda. Şey bunun adı neydi ya? Hayvanların yemek yemesi için. Adını unuttum. Bu ne böyle? Oğlum bir sürü şey gelmiş farming ile ilgili. Mobilyalar. Baksana şu mobilyalara. Kütükten. Oğlum tuğla falan yapabiliyoruz. Ateş çemberi yapabiliyoruz. Bayağı güzel. Bunlar ne lan böyle? Böyle mezar başlıkları var. Oğlum bayağı şeyler gelmiş lan. Shelter, çadır yapabiliyoruz ormanda. Aa, tenteden de artık varil yapabiliyoruz. 4 tane çöp poşetine gerek kalmıyor. Bu ne böyle? Burası çamurla yapabildiğimiz işte ne bileyim tabak, çanak vesaire onlardır galiba. Oğlum artık demir şeyler yapabiliyoruz, çitler. Soba mı lan bu? O siktir, soba da yapabiliyoruz. Oğlum bu ilk menüsü çok güzel olmuş da evde fare var bu arada. Sesi duyuyorsunuz böyle küçük küçük adımlar atıyor. Nerede o piç? Lan ne alaka? Amına koyayım, kapı açık zaten. Ya yuh ya. Hareket sensörü mü var anasını satayım? Kapı açık zaten, açık kapıdan giriyorum ben. Oğlum hava mı kararmıyor, bana mı öyle geliyor şu an? Hava niye kararmıyor anasını satayım? Saat 21:20. Niye hala gündüz amına?
Oğlum ne oluyor zamana koyayım? Build 42'de ilk bug'a ben mi denk geldim bu? Uyu bakayım. Evet. Daha demin cidden gece olmadı anasını satayım. Güneş batmayı unuttu. Oba. Ne oluyoruz? Bunlar ne abi? İp dokuma tezgahı burası galiba. Büyük ihtimal zaten öyle. Oğlum ne kadar çok şey gelmiş Vanilla'ya ya. Bakın fare mi acaba? Bak tavşan bu. Gel bakalım buraya canım tavşan. Bak tavşan. Tavşanı da avlayabiliyoruz. Burada bir sürü koyun var. Yine tavşan vesaire. Lan lan dur, üzerimize almayak amına. Sesi zaten yarıda kesildi, boşluğa düşmüş gibi. Şu ipimizi bir alalım, halatımızı elimize. Bak ipe bağla diyorsun, tamam mı? Bağladım. Bunu istediğin yere götürüyorsun. Ama getirirken koşamıyorsun böyle, sadece hızlı yürüyebiliyorsun. İp kopmuyor bu arada. O bu minik tavşan mı lan? Ana. Minnak lan bu, daha yeni doğmuş. Her neyse, getiriyorsunuz arkadaşlar böyle. Mesela kendiniz ağıl yaptınız. Pardon, ağıl değil, ahır. Bak burada mesela yemekleri var. Sen gel bakayım buraya koyuncuk. Gel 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 gel. Gel iyice gel. Hah. Sonra gel. Böyle hop. Dur, pick up değil. İpi çöz. İşte buraya suyunu koyuyorsun normalde. Veya buraya su yok aynen. Bu ne amına koyayım. Her neyse, ikisinden birine suyu koyup yemeği koyuyorsun. Sonra burada işte bu besleniyor. Makasını alıyorsun, gidiyorsun, kırpıyorsun vesaire. İneğin varsa ineğini sağıyorsun. Domuzun varsa öyle de böyle. Tavşanlar böyle. İnekler. İnekleri daha görmedik bu arada. Ben de görmedim onu. Oğlum bayağı tavuk var lan burada. İşte arkadaşlar burada tavuklar var. Böyle tavuklar besliyorsunuz da. Biz bunların yumurtalarını nereden alacağız acaba? Buradan mı? Hayır. Haç. Aa, onu mu satıyor? Burada hiç yumurta yok. Ne oluyor lan? Çatıyı açıp açıp kapatıyor amına. Aa. Kapıyı falan da kapatabiliyorsun. Oğlum bu gayet iyi. Burada da yok. Oğlum niye yumurtlamıyorsunuz lan? Niye yumurtlamıyorsun lan?
Tek vuruşta canını alıyoruz arkadaşlar. Burası ne durumda? Olan hiçbir yumurtlamamış ki. Hah. Yok. Böyle beşinde de yoksa diğerlerinde de yoktur diye tahmin ediyorum. Takılıp düşme. Ne olur takılıp düşme. Ne olur takılıp düşme. Çok iyisin. Oğlum tavuğa bile ayağımız O ne lan? Civcive bak. Civcivi öldürecek kadar da zalim değiliz arkadaşlar. Şimdi arabamıza atlayalım. Arkadaşlar şunu buldum. Bu da bu arada şu işe yarıyor. Birazdan göstereceğim. Bakın şimdi dostlar. Hayvanlarımıza mesela hayvanların yalağı bitti. Yalaklık yiyecekleri, otları bitti. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Bunu bulmanız lazım ama. Bunu söylüyorsunuz artık, bu nasıl okunuyorsa. Şöyle çat diye burayı biçmeye başlıyor. Otları, çimenleri. Tak. Yaptı mı? Verdi mi size bunlardan? Bunları da ineklerinize, koyunlarınıza veriyorsunuz. Böylelikle besleyebiliyorsunuz. Bu da ayrıyetten çok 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 güzel bir şey. Oğlum buranın arsası ne kadar büyük lan. Evet, arabayla koyunu da ezebiliyormuşuz. <clears throat> Ölü koyunu üzerimize alabiliyoruz. Atıyoruz. Sonra bir de bak elimizde bıçak var. Koyunu kesebiliyoruz. Keselim bakalım. Evet. 6 tane et. Bir tane kafa. O siktir lan. Derisini de ayırabiliyoruz kafanı. Oğlum ben beyni ne yap? Bu ne oğlum? Zombilere veririz artık bu beyni. Bunu dekorasyon olarak yani istediğin yere koyabilirsin herhalde. Şu tipe baksana. Kemikleri kaldı burada. Pick up skeleton diyor. Mesela ne yapıyor şu an? Kemikleri aldı. Gayet iyi. Bu kemiklerle bir şeyler yapılıyor illaki. O siktir. Kemikle silah yapabiliyoruz mu lan acaba? Bakayım. Evet. Yapılıyor. Bak. Balık tutmak için kanca ucu da yapılıyor. Oğlum kemiklerle bayağı şeyler yapılıyor. Body armor, el şeyi, eldivenlik. Oba. Çok iyi. Aşırı iyi. 6 tane de et çıkıyor bir koyundan. Yetişkin bir koyundan. Gayet güzel.
Böyle yani şu anlık gözlemlediğim kadarı. Evet dostlar, şu anlık build 42'yi gözlemlediğim kadarıyla bu kadar. Bayağı yeni şey gelmiş. Çok güzel şeyler geldi. Çoğunu daha anlamıyoruz ama ilerleyen zamanlarda artık öğreneceğiz. Video hoşunuza gittiyse eğer beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da tartışalım build 42. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.